Konuş babası sana gelsin.
Baba.
Kızım, bebeğim, meleğim, aşkım,
Bir sorun var.
Yakala.
bir tanem.
Kameraya mı çek?
Baba.
Efendim,
Açım, açtım. Burada bir sorun.
Şimdi baban ayarlar annem.
Kırmızı yanıyor.
bebeğim, meleğim, bir tanem,
Turuncu yanıyor. Cancele basıyorum.
tipur, kızım, aşkım, bebeğim,
Abisi de resim çekiyor.
tatlım, meleğim.
Baba, bunu kamera nasıl alınıyor?
Onda kamera fonksiyonu yok.
Ha?
Kamerası yok annem onun.
Şurada kamera şeyi gösteriyor. Ama
Gözünü biraz karışsın kızım.
Kızım. Baba seni mi çekiyormuş annem? Ben uyuyorum ya de, siz ne yapıyorsunuz de. Uyanacak mısın? Ezgi. Ezgi Nil. Babası gelmiş kızımın ya. Güzel kızım. Balım.
anne, şeyle çeksen flashla bir şey olur mu?
Aşkım.
Anne.
Kapat ağzını, kapat.
Anne. <coughs> Flash.
Çek anne.
Kızım.
Bir rahat bırakın, uyuyacağım beni diyor ya. Aa! Uyuyacak mısın sen annem? Tatlım. Balı. Abisinin güzel kardeşi.
Hadi bir gül anneye hadi. Ezgi.